Tamam. Arkadaşlar herhalde başladı, evet. Biraz şarkı. Intro dedim ya, introyu bekliyorum. O arada sesim çıkmıyor. Biraz beklemek zorunda kalıyorum. O arada şarkı söyleyeyim dedim. Umarım şarkımı beğenmişsinizdir. Neyse şaka yapayım. Biraz kafanız dağılsın arkadaşlar. Hani derse geldiğiniz zaman biraz eğlenin. Hoşunuza gitsin ki. Eğlenceli geçsin, sen de rahatla ben de rahatlayayım. Ha. Matematik dediğin sıkıcı anlatılmaz. Haksız mıyım? Çaktırmadım da seni lafa tuttum, tahtamı temizledim. Ha ha ha. Şaka şaka. Tamam. Şimdi dikkat edersen 13.56. Bak daha demin video çekmiştim. Süresine bak, 2 dakika geçmiş. Şurada da videomuz editleniyor. Gördün mü? Ya boş durmuyoruz. Sizler için. Güzel ablalarım ve abilerim. Demiş ki şekildeki konumda olan bir çark ok yönünde 1920 derece çevriliyor. Çevrilirse çarkın işareti hangi bölmeyi gösterir? Şimdi arkadaşlar bak. Burada kaç parça var mübarek söylememiş. Şimdi 4 tane parça ayırmış. 360'ı 4'e bölsek 90. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 90 bölü 6 yapsak sanırsam her bir parça 15 derece oluyor. Yani her bir parça geçmek için 15 derece döndürmem gerekiyor. Hocam bu sorunun trigonometriyle ne alakası var? Şöyle esas ölçüyle alakalı bir soru aslında. Neden? 1920'nin içinde hocam kaç tane 360 olduğunu buluruz. Onun katını çıkarırız. Sonra katını çıkardığımızda kalan sonuç 360'tan küçük olursa esas ölçü. Yani örnek veriyorum 120 olursa gidip bunu 120 derece döndüreceğiz. O zaman 15 bölme var. Her biri, pardon, kaç bölme var bilmiyorum. İşte bir bölme 15 derece. O zaman 8 bölme çevirince 120 derece eder. İnşallah 120 gelmez bu arada. Ama 120 gelecek sanki, öyle bir eşeklik ettim. Şimdi 360'ın iki katı 720, 1440 ederdi. Şu an 1440. 1920'den çıkarsam 360'tan büyük olur. Buna 360 eklersem herhalde 1800 edecekti. Evet, bilinçaltım sağ olsun. 1800. Gidip 1920'den de 1800 çıkardığımızda 120 olacak. Tüh. 120 her bir bölme 120 derece çevirecekmişiz demek ki bu yönde. Her bir bölme 15 derece ise 120'yi 15'e bölerim. 8 bölme gitmem lazım. Oy oy. Neyse. Şimdi dikkat edersen şuraya doğru dönüyor. Yani şuradaki turuncu kısım buraya gelecek değil mi? Örnek veriyorum, 1 döndürdüm 15. 8 tane gideceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 ve 8. 8'de döndürdüm. Buraya mı geldim? O zaman ne oldu? B olacak. Yani cevabımız Adana. İnşallah anlaşılır olmuştur. Yanlışlıkla soruyu çözdüm sallarken. Hiç güzel olmadı. Aramaya girmeyeyim. Şöyle yapayım.
Bilgisayarım yavaşlıyor arkadaşlar. Üzülerek söylüyorum. Video çekmek çünkü bilgisayarı yoruyor. İnşallah çok yavaşlamaz. Çünkü bilgisayarıma çok değer veren bir insanım. Hani video izlerim, film izlerim, oyun filan çok oynamam bilgisayarda. Çünkü bilgisayar benim için iş, yani iş değil de yani araç gereçtir. Önemli bir araç gereç. Önemli, özellikle işte ders videoları izlemeyi çok seviyorum. Umarım bilgisayarım bozulmaz. Demiş ki şimdi arkadaşlar tanjant x ve kotanjant x. Şimdi elinde sin bölü kos var. Sin var, kos var. Şimdi tanjant x'i nasıl elde edersin? Ya karşı bölü komşu da bir tane daha şey var. Tanjant x dediğin neydi? Sinüs x bölü kosinüs x. Yani ben hocam şuradaki bize verilen ifadede, hangi ifade? Şu, göstereyim inşallah. Bize verilen şu ifadede sinüs x bölü kosinüs x yapsak, sayısal değerleri öbür tarafa atsak, hani şu ifadeyi elde etsek herhalde tanjant x'i bulurum. Şimdi sin bölü kos yapacağım. O zaman kosinüsü buraya atayım. Bölme olarak geçer. Doğru mudur? Şuradaki kosinüsü karaladım. 24'ü de burada istemiyorum. Karşıya atarsam o da bölü 24 olarak geçer. En son sanırsam şöyle bir şey olur. Doğru mudur? 18 bölü 24 eşittir. Neye gelir? 18 bölü 24 sinüs x bölü kosinüs x oldu. Doğru mudur? Tamam hocam. Şimdi bu ne? Tanjant x değil midir şu? Değil mi? Tanjant x. Tanjant x o zaman 18 bölü 24. Tan x dedim eşittir 18 bölü 24. İnşallah arka planda o bilgisayarın çalışma sesi gelmiyordur. Hiç onu hesap etmedim ve videoya başladım. Umarım öyle olmaz, yoksa tekrardan başlayacağım. Bu çok kötü olur. Kotanjant x dediğimde neydi? Tanjant x'in tam tersiydi, doğru mu? Neden tanjant x ile kotanjantın x'in çarpımı, yani açılar aynı olduğunda tanjant ve kotanjantın çarpımı 1'di. O zaman bu da 24 bölü 18 olacak ki çarpımları 1 olsun. Bu ikisini toplayacağız. Direkt 6'ya böleyim, 3 bölü 4 diyeyim şuna. 6'ya böleyim, tersi olacak zaten 4 bölü 3. Bu ikisini toplayalım. 3 bölü 4 artı 4 bölü 3 doğru mudur? Bunu neyle çarpacağım? 4 ile 4 kere 3. Yok, bunu 3 ile çarpacağım. 3 kere 3 9, 9 bölü 12 eder. Paydam zaten 12, ortak payda olduğu için şöyle yazdım. Artı bunu neyle çarpacağım? 4'ten. 4 kere 4 16. 9 16 daha 25, 25 bölü 12 Edirne gelmiş oldu. Tamam. Umarım anlaşılmıştır. Anlamadığın olursa videoda belirt. Vallahi tekrar çözerim. Hiç sıkıntı yok. Tamam. Şimdi bu bize verildiğinde ne oluyordu hocam? Bu birinci bölgede. Birinci bölgede tüm açılarımız neydi? Tüm açılardan ziyade tüm trigonometrik bağıntılarımız tanjant, kotanjant, sinüs, kosinüs, sekant, kosekant birinci bölgede hepsi artıydı. Nasıl yaptığımızı daha deminki, yani bir önceki videoda, ilk videomuzda göstermiştik. Tamam. Şimdi tanjant x'i göstermiş. Demiştim ki arkadaşlar bize tanjant x, kotanjant x verildiğinde ilk başta bizim düşünmemiz gereken bunlara dik üçgen almak. Örnek veriyorum, buradaki açıya x dedim. Tanjant x dediğin karşısı 1, komşusu 3 olsa tanjant x 1 bölü 3 gelsin. Buradan şimdi sekant dediğimiz neydi? Hocam sekant dediğimiz 1 bölü kos'tu, doğru mudur?
Şimdi kosinüs lazım. Kosinüsü mesela örnek veriyorum 5, 5 bulamam. 3 bölü 5 buldum. O zaman bunu ters çeviririm. Çünkü 1 bölü ya. Sekantı bulurum. Doğru mu? Şimdi bunu bulmam için hipotenüs lazım. Şu bu arada bir örnekti. Soruyla alakalı bir çözüm değildi. Şimdi 1 var, 3 var. Bu ikisine Pisagor yapıp karelerini topladığımda şurası köşe. Nasıl buluyorum? Bak. Hipotenüsü bilmiyorum. Hipotenüsü h dedim. H'nin karesi eşittir. 3'ün karesi 9 artı 1'in karesi 1. H kare eşittir 10 geldi. H'yi istiyorum. O zaman her iki tarafı karekök için aldım ki şu 2'den kurtulayım. O zaman h dediğin ifade kök 10 gelmiş oldu. Şimdi kosinüsü bulsam hocam kosinüs komşu bölü hipotenüs. Yani cos x dediğimiz ifade nedir? 3 bölü kök 10. Sekant neydi? 1 bölü cos'tu. O zaman şöyle olmuyor mu? 1 bölü 3 bölü kök 10. Şunu da ne yapacağız? Birinciyi aynı yazdım. 1 zaten yukarıdaki ifade. İkinciyi alttaki ifadeyi ters çevirip çarptım. Kök 10 bölü 3. Buradan da sanırsam kök 10 bölü 3 gelmiş oldu. Anlaşılırdır. Zor çözmedim diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi ifadesinin sade hali. Bu trigonometrik bağıntılarda bir nevi çarpanlara ayırma gibi bir şey. Sadeleştirme yapacağız. Şimdi arkadaşlar şunu bilmiyorum, öğrendiniz mi? Sin kare x. Aynı açıda sinüs ve kosinüsün kareler toplamı 1'dir. Doğru mudur güzel kardeşim bak. Bu önemli bilgi ya. Sin kare x artı kos kare x eşittir 1. Bak bunu bil. Trigonometri 1 için konuşacaksak hocam bunu bil. Allah rızası için bil, tamam. Lütfen. Bilmiyorsan da kenar yaz. Soru çözerken bak hiç utanılacak bir şey yok yani burada. Sen konuyu öğreniyorsun. Direkt ezberle diye bir şey demiyoruz ki. Şimdi sin kare x'i yalnız bırakırsak mesela. Sin kare x'i yalnız bırakırsak bunu karşıya atarım. Niye bunu karşıya atıyorum? Hocam 1 eksi cos kare x var. 2 kare farkı var. Yani 1 artı cos x çarpı 1 eksi cos x gelecek. Aşağıda bakıyorum cos x artı 1 var. Sadeleşme ihtimali var. Sade hali diyor. Diyor ki sade halini bulmak için sadeleştirme yap. Adam sana soruda yapman gerekeni de söylüyor çaktırmadan. O yüzden diyorum ki sin kare x olduğu gibi kalsa sadeleştirme yapamam ki hocam. Hani elimde kalır, öyle soruya ben bakarım, soru bana bakar, soruyu çözemem. O zaman ne yaptım? Sin kare x'i yalnız bıraktım. Sin kare x'i yalnız bırakırsak sin kare x. Şöyle bir de şekilli yazalım. Sin kare x eşittir 1 eksi cos kare x'tir. Doğru mu? Şunu iki kare farkından yazsak yine eşit koydum. Hocam iki kare farkından 1 eksi cos x çarpı 1 artı cos x. Doğru mudur güzel kardeşim? Aynen hocam. Geldim alta indim hafif. Yukarıda sin kare x gördüğüm yere şunu yazsam olur. Doğru mudur? Şöyle yapsam bana kızmazsın değil mi? Şimdi sin kare x gördüğüm yere şunu yazdım diyelim. Aşağıya geçtim. Cos x artı 1 yazdım. Biraz soruyu kısaltalım. Cos x artı 1. Hocam şunla şu yer değiştirse aynı şey olacak. Gidebilir. Elinde ne kaldı o zaman? 1 eksi cos x. Yani Ceyhan kalmış oldu. Güzel. Geçtim. Hadi kırmızı alayım. Her soruda farklı renk. İfadesinin değeri kaçtır? Hocam bak. Sinüs 60'ı bilmiyorsun. 90 60 30 yap. Ben artık soru çöze çöze ezberledim vallahi. Kök 3 bölü 2. Yanlış olursa kızma. Tanjant 30. Tanjant 30'u bilmiyorum. Hocam çizeceğim. Özür dilerim. Biraz şekil yaptım ama. Şöyle biraz güzel mantıklı çizelim. 30 60 90 üçgeni olsun. Şimdi şurası büyük kenarı gördüğü için 60. Şurası 30 olsun. Daha demin sin 60'ı ne güzel buldum. Niye tanjant 30 vereyim de adamlara rezil ettirirsin ya. Hayvan herif. K dedim. Burası nedir? K kök 3. Burası da 2K'ydı sanırsam. Tanjant 30 dediğim neydi? Allah şaka şaka. K bölü K kök 3. Doğru mudur? Karşı bölü komşu. O da nedir? 1 bölü kök 3. Bütün karizmamız bozuldu arkadaşlar. Eksi. Şimdi bunu buldum. Sin 60 buydu. Bu tanjant 30'du. Şurada kök 2 çarpı cos 45. Kök 2 bölü 2. Bak bunu biliyorum. Hadi. Şimdi şurada kök 3'ler gitti. Ne kaldı? 1 bölü 2. Eksi. Şimdi kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2. 2 bölü 2. Sadeleştirme yapmayacağım ki işlem yapam. 1 olduğunu ben de bileyim de. Ne gerek var bir daha payda işleyeceğim. 1'den 2 çıktı. Eksi 1. Paydam zaten 2 idi. Cevap ne oldu? Adana. Eksi 1 bölü 2. Bunları yap. Güzel olur. Dönüşümler. Severiz. Şimdi arkadaşlar bakın. Dönüşümde dikkat etmeniz iki tane kural var. 90 ile 270. Bunlar karaktersizlerdir. Yani gelen adamı çarparlar, ters çevirirler, yollarlar. Yani bunların karşısına gitmeyin. Benden size tavsiye. Şimdi 90 dediğimiz 180 pi ise pi bölü 2'dir. 360 dediğin 3 pi bölü 2'dir. Nasıl buluyoruz? Bak 3 pi bölü 2 ya. Şöyle yapalım. 3 çarpı pi gördüğün yere 180 yaz bölü 2. 270 eşit olması lazım. Doğru mu? Sadeleştirin 90. 90 çarpı 3 270. Bak gördün. Pi dediğin 180. Bak 180'lerde bir şey yok. Ekran gitti. İnşallah geldi. Şöyle bir garanti alayım. 90 ve 270'e dikkat ediyor musun? Tamam mı? Bunlar adam ne yapıyormuş güzel kardeşim? Çarpıyormuş. Adamı çarparlar. Geri kalan 180, 360 bunlar çerez. Bunlardan git para al, borç al, hiç sıkıntı yok. Bunlar seni o kadar yormazlar. Hani çarpıp dövmezler. Seni ters düzeltmezler. Ama 90 270 abo. Şimdi ne olmuş 90? Hocam 90 var. 90 varsa hocam sinüse tersin. Sinüsün tersi nedir mantıken? Tanjant kotanjantsa, sekant kosekantsa sinüs de kosinüstür. Hocam o zaman ismin değişti. Kos oldu. Mübarek. Bak kos oldu. Yandaki açıyı aynen yazarsın. X. Tamam hocam. Şimdi devamında ne yapacağız? Devamında şunu yapacaksın güzel kardeşim. Şimdi pi bölü 2 artı x demiş. Yani sen normalde pi bölü 2 dediğin 90. 90'a dar açı eklersin. Şuradaki açıyı genellikle dar açı kabul ederiz. Ne oldu? Dar açı kabul ettin. Yani sen ikinci bölgeye getir. 90'a bir şey ekledin. İkinci bölgedesin. İkinci bölgede dönüşüm yaptığına bakarsın. Sinüs ikinci bölgede nedir? Artı mı? Hocam sinüs dikey eksende artı. O zaman işaretin ne olacak? Artı. Ne olmuş adam? Eksi yapmış. Gider. Yemezler. Peki hocam niye dar açı kabul etmemiz gerekiyor? Bak onu çok güzel bir şekilde göstereyim. Ezber yok abi. Her şeyin bir mantığı vardır.
Şimdi burası 180 değil mi? Evet. Şimdi dar açı kabul etmedin. Örneğin. Dedin ki geniş açı olsun. Şimdi normalde 90'dı değil mi? Geniş açı dediğin 90'dan büyük olması lazım. Çünkü 90 dik açı, 90'dan küçük dar açı. 90'dan büyük geniş açı. Şimdi geniş açı kabul edersen örnek veriyorum şuraya geldin. Ya da hiç fark etmez şuraya geldin. Şimdi buraya gelince ne oldu? 180'in sınırına mı geçtin? Evet. O zaman buraya pi bölü 2 yazmazsın. Direkt pi yazarsın. Çünkü niye 180'i geçtin? 180'e geçtiğinde buraya niye daha pi bölü 2 yazarsın ki? Pi yazarsın. Neden? 180 pi'ydi. Anladın mı? O zaman içerideki sorunun mantığı bozulur. O yüzden dar açı kabul ediyoruz. Neden? Oradaki dönüşüm yaptığımız pi bölü 2, pi ya da 2 pi ya da 3 pi bölü 2'nin değişmemesi için. Bak çok güzeldi. Bence anlamışsındır. Geldim 3 pi bölü 2 hocam 270. Tamam. Ne kızıyorsun yani? 3 pi bölü 2 tanjant ne oldu hocam? Hocam kotanjanta çevirdiler adamı. Evet. X'i aynen yazdık. X'in önündeki negatif, pozitif işarete bakmazsın. Götürüp yazarsın. X'tir, 2x'tir, 3x'tir fark etmez. Git yanına yaz. Sonra 270'ten hocam dar açı çıkardım. Buraya bir yere geldim. Şuraya gidemem. Daha demin söylemiştim. Hocam burada tanjant neydi? Nasıl karar verdik? Hocam sinüs yatay eksendi. Doğru mudur? Evet. Hocam kosinüs, ay sinüs dikey eksendi. Yanlış söyledim. Kosinüs yatay eksendi. Tamam. Hocam tanjant neydi? Sin bölü kosinüs eksi. Kosinüs eksi o zaman artı gelecek. Artı kot x olacak. Hocam 2 doğru. Tamamdır. Geldim kosinüs pi artı x. Tamam. Bak kosinüs pi. Pi 180. 180'de isim değişmez abi. Kossa kos. Güzel hocam. Anlaştık. Açıyı yazın yanındaki x cos x hocam. Dönüşüm yaptık. Tamam. 180 neydi hocam? Buraydı. 180 artı x yapmış. Yani yine buraya bir yere mi gelmiş? Evet. Burada kosinüs ne? Hocam kosinüs nedir? Yatay eksen, özür dilerim. Hocam yatay eksene baktık. Kosinüs negatif değer. O zaman başına eksi koyacaktı. Koymuş mu? Koymamış. O zaman mübarek. Bu yanlıştır. Cevap ne oldu? Yalnız 2 Ceyhan olması lazım. Anladın mı? Anlamışsındır umarım. Abi nasıl 14 dakika oluyor ya? Daha soru çözmedim. Birkaç tane daha çözeyim arkadaşlar. Tamam. Lütfen. Hemen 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 soruyu anlatacağım. Şimdi demiş ki hocam dönüşüm yapacağız. Bak hiçbir şey yok. Şimdi geldim şunu çizdim. Görelim diye. Şimdi sinüs ikisinde de sinüs kos 180 var ya, isim değişecek mi? Yok. İsim değişmesin. O zaman sinüsü yazdım. Sonra açı ne? X. O zaman götürüp x yazdım. Şimdi dönüşüme bakıyorum. 180 buraydı. Bundan dar açı çıkarmışız. O zaman burada bir yerde. Sinüs yatay olandı. Yatay olan burada artı değerler mi alıyor? Yatay olan değil, dikey olan. Nasıl yatay olan? Aklımdakiyle söylediğim şey farklı oluyor. Dikey olan değil midir? Evet. Burada artı, o zaman başına artı koydum. Geldim kosinüse kosinüs. Açısı ne? X cos x midir? Evet hocam. Tamam. Geldim sonra. Hocam 180'di. 180 açı eklemiş, buraya geldi. Kosinüs neydi? Dikey değil, yatay eksen. Hiç iyi değilim bugün. Yatay eksen de burada negatif mi? Evet. Artı bölü eksi işaretimle gelecek eksi. Hocam eksi olanları yok. Gitti. Gitti. Sin bölü kos tan x'tir. Eksi tan x bitti.
Güzel. Güzel. Geldim sildim hafif. Yeterli. Çok da ağım şahımlı silmeme gerek yok. Burada ne yapacağız? Burada önemli kurallarımız var. Şimdi arkadaşlar sin 25, cos 65, 65, 25 de 90'a tamamlıyorum. Evet. Şöyle bir şey vardır. Sinüs A eşittir kosinüs B'ye ise A artı B'nin toplamı nedir? 90'dır. Bu dönüşümlerden dönüşüm yaparsanız dönüşümden de gelir. Çatır çatır. Hatta kanıtlayabilirim. Psikopatım arkadaşlar biraz. Kanıtlayalım. Vallahi hiç ilk defa kanıtlayacağım bu arada. Bilmiyorum. Hani olur mu olmaz mı? Bence olur. Niye olmasın? Matematikte her şeyin bir mantığı varsa olur. Şimdi ben sinüs 25 ya. O zaman kosinüs 65'e eşit olması için şöyle yaparım. Sinüs yazarım. 90. 90'dan ne çıkarsam 25 olur? 65. Şimdi buna dönüşüm yapacak olursam hocam 90 var. İsim değişti. Kosinüs oldu. Yanındaki açıyı aldı 65. Sonra artı mı eksi mi? Hocam 90 eksi 65. Birinci bölge artı. Bak sinüs 65. Sinüs 25 kos 65 eşit. Nereden geliyormuş? Dönüşümlerden. Çok güzel anlattığımı düşünüyorum. Kendimi övmek istemiyorum ama güzel anlattım bence. O zaman sinüs 25 ile kos 65 gitti. Abi o zaman tanjant 40 ile kotanjant 50. O da 90'a tamamlıyor mu? Evet hocam. O zaman onlar da gider. Her şey kendini götürdüğü için cevap nedir? 1. Güzel çözümdü. Şimdi geldim şuraya. Bunları vermiş. Demiş ki bunu bak şu geometrik bilgileri okumayı göstereyim arkadaşlar. Bunları öğrenin. Şimdi şurada diyor ki AC diktir. AC dediğin şu kenar. AC diktir BC'ye. Şöyle göstersem olur mu? AC diktir BC'ye. Doğru bir bilgim, evet. Maşallah ne güzel gösterdim. Sonra AD eşittir BD. Bak eşitlikleri vermiş şu iki çizgiyle. DC 5, AC 12, evet. Tamam, cot x'i soruyor. Şimdi cot x dik üçgende değil. Şu dik üçgen, bak şunu gördün mü bilemiyorum. Bir geriye alsa bir tık küçük. Heh. Şurada bir dik üçgenim var. Abi niye onu almıyorsun? Hani onu almak o kadar zor değil ki. Şurası şöyle. Şurada şöyle. Ha, burada şöyle. Şöyle bir dik üçgenim var. Gördün mü? Tamam. Şimdi geldim 5, 12. Şurası nedir? 13. Ya abi şurası 13 ise burası da 13. Aha. Şu kenarın tamamını bulduk mu? Evet. 18. Kotanjant x nedir? Komşusu 18. Bölü karşısı nedir? 12. Büyük dik üçgene baktım. Çünkü trigonometri 1 için trigonometrik bağıntıları dik üçgende arıyorduk. Her ikisini 6'ya bölersem 3. 6'ya böldüm 2. 3 bölü 2. Geçtim. Son bir tane sorum kalmış arkadaşlar. Bunu da çözem. İnsanlık namına lütfen. Videoyu 2x'e alırsınız, izlersiniz. Bazen yavaş konuşayım. Ben de arada yanlış yaptım mı diye sorulara bakıp 2x'te izliyorum. Siz de 2x alabilirsiniz yani, öneririm. Şimdi arkadaşlar bakın. Hocam burada şimdi dik var. Doğru. Hani şunu şöyle tamamlasak bir dik üçgenim var. Cos x sormuş, trigonometrik bağıntı dik üçgende. Güzel kardeşim buraya 2 de şurayı bilmiyoruz ha. Şuradaki şu açı ne kadar ki? Hani şu kenar ne kadar ki? Hani örnek veriyorum 0.4 olsa hadi dersin şurası 0.6. Yanında 1 var. Şu kenar 1.6 olur da bilmiyoruz ki mübarek. Biliyor musun? Bilmiyoruz.
O zaman ne yapacağız? Köşeye alacağız. Şimdi arkadaşlar köşegene neden alırsınız? Köşegen dediğin iki kenarın birleşimi. İki kenarın birleşimi olduğundan köşegen, iki kenarın birleşimi olduğundan kenarı ortalayamaz. Çünkü bir kenara ortalarsa diğer kenarla birleşemez. O zaman köşegen kavramını yitirir. Şimdi şunu şöyle tamamlasam. Tamam mübarek, tamamladım bak. X'i gelip buraya taşısam olmaz. Niye? Buraya taşısan şöyle bir şey olacak. Bak X şurada olacak. Sen gittin abi, normalde şeklimiz vardı. O artık şekil de yok yani. Yaptığın daha kötü oldu. Gözünü seveyim yapma. Ya yukarı ya aşağı. Aşağı taşıdın olmuyor işte daha. Bak daha aşağı taşıdık. Aha şöyle çizdin. O dediğin X var ya şuraya geliyor. Burada hiçbir şekil yok ki. Nereye gideceğim? Hocam oradan gideyim cevap 6 bölü 5'e gidiyor. Yani öyle çıksa güzel. Hiç uğraşmaya gerek yok da gitmiyor. Sonra o zaman yukarı taşıdık. Bak yukarı taşısak buraya mı geliyor? Evet. Bak burası iyi. Neden? İki kenarın tam birleşimi tam köşegene geldi. Bak şurası 3. Direkt söyleyebilirsin. Hocam nasıl 3? Aa 1, 2, 3 işte gözüm. Birim kareli diyor. 1 kabul ederiz. Karşısı nedir? 4. Aa hocam şu dikey o zaman 5 midir? Hevallah. Cos x dediğim komşu bölü hipotenüs. Komşusu 3, hipotenüs 5. 3 bölü 5. Bu kadar. Tamam. Birinci testimizi çözdük. Güzel. Ben de hoşuma gitti. Soru çözerken memnun oldum yani. Tamamdır. Ondan sonra da kapanışta konuşamıyorum genellikle. Güzelce bir kapanış yapayım. Arkadaşlar videolarımızı beğenin. Hani size zahmet. Beğeni niye istiyorum? Dürüst konuşmak gerekirse. Bakın dürüst ve samimi olayım. Beğeni olunca arkadaşlar kanalın izleyici kitlesi artıyor. Hani daha çok öneriliyor. 500 abone olup işte 3000 saate yakın izlenince de kanalın geliri açılıyor. Geliri açıldığında ne olacak? Üniversite zamanında hani hem harçlık manasında hem değeri gelir işte kanalımız büyür. Ben matematik anlatmasını seven bir adam. Hani matematik öğretmesini ben zamanında hani dediğim gibi matematiği kendim öğrendiğim için hani en temelinden dibe vurmuş bir şekilde geldim. Hangi öğrenci nasıl sorun yaşıyorsa yani o sorunları yaşadım. Hani arkadaşlarım oldu. Matematikten cidden hani böyle 50-60 düzeyinde alan işte. Çalışsa da yapamayacağına inanan arkadaşlarım oldu. Onlara tavsiye vermiştim. Sonra gittiler derece yaptılar. Cidden yani bunu abartısız söylüyorum. O yüzden hani sevdiğim işi yapıyorum. Bunun yanında o kadar video çekmişim, gelir almışım yani. Bu gelirin emin olun %80'i 90'ı da kanalın işleyişi için işte. Örnek veriyorum tablet filan alınır. Yarın bugün canlı yayın yapılır. Facecam macecam olmaz. Kamera, çünkü kamera karşısına geçmeyi sevmiyorum. Fotoğraf çektirmekten de nefret ederim. Ama normal böyle facecam ben gözükmem işte. Arkada canlı yayın yaparız. Böyle yazın işte sınava hazırlanan arkadaşlarım varsa bir TYT kampı için akşam 12'de başlarız, sabah 5'te bitiririz. Ya da tam tersi sabah 5'te başlarız işte akşam 9'a kadar bir canlı yayın.
O şekilde hem benim için iyi olur, hem sizin için iyi olur. Hem ben kendim harçlık toplamış olurum. İşte aileme o kadar çok hani yük olmuş da olmam. Hani para almak zorunda da kalmam. Bu hepimiz için iyi olur. Hani sen videonu öğrenirsin, matematiğini geliştirirsin. Ben video çekerim, matematik anlatmasını, öğretmesini, işte matematikte soru çözmesini sevdiğim için hani ben severek işimi yaparım. Onun yanında karşılığını alırım. O şekilde hani bunlar için. Dediğim gibi abone olursanız memnun edersiniz. Abone olmak ücretsiz. Hani videoları beğenmiyor olabilirsiniz. Rahatlıkla söyleyebilirsiniz. İşte hocam çözdüğünüz sorular basit ya da işte anlatımınız yeterli değil. Bunun gibi yorumları da yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Hani eleştiri açayım. Haklı ve gerçekçi eleştirileri açayım. Onu da söyleyeyim. Haksız bir eleştiriyi kabul etmem. Kim söylerse söylesin. En yakınımdaki kişi de olabilir. Böyle makam mevki bakımından en önemli kişi de olabilir. Kabul etmem. Dürüst ve yani burada dürüst ve netim. Hani. Onun dışında kitap okuyun. Abi ben de videoyu şimdi kapatıp kitap okumaya gideceğim hatta. Onun dışında da bol bol su içmeyi unutmayınız arkadaşlar. Koladır, sigaradır, bunlardan uzak durun. Alkoldür. Yapmayın, tüketmeyin. Cilt, yani vücudunuza, sağlığınıza yazık. Su için günlük 2 litre, 2,5 litre su içseniz yeterlidir. Tamam. Onun dışında da güzelce derslerinize çalışmayı ihmal etmeyiniz. Sağlıcakla kalınız. Hayat dilediğinizce ve gönlünüzce olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.